Arkadaşlar merhaba. Bugün size Ziraat Bankası Ziraat Mobil üzerinden kredi başvurusunu anlatacağım. Gayet sade, basit. Açıyoruz Ziraat Mobil'i. Menü, başvurular sekmesine tıklıyoruz. En üstte yeni başvuru geliyor. Ona da tıklayalım. Şimdi burada beş seçenek geliyor karşımıza. Kredi kartına da buradan başvuru yapabiliriz ama biz dijital krediyi yapalım. Şunu da altını çizmek istiyorum. Bu dijital kredi başvurusu, yani mobil üzerinden yaptığımız bu başvurular genelde eğer maaş müşterisiysek olumlu karşılanıyor, onaylanıyor. Evet, dijital krediye girdik. Şimdi talep ettiğimiz tutar on bin lira diyelim. Vade süresi ay. Kaç ayda ödeyeceğiz krediyi? Onu gireceğiz burada. Şu anda otuz altı aya kadar kredi vadeleri. yirmi dört ay diyelim biz. Hesaplaya basıyoruz. Bize ödeyeceğimiz taksidi gösteriyor. Ödeme planına basalım. Ödeme planında da yirmi dört ay seçtiğimiz için taksitleri gösterdi bize. Geri gelelim. Devam diyorum. Oturulan ev bilgisi. Bu kişisel bilgi, yani çok önemli değil. Kira, ev sahibi, diğer seçebiliriz. Devam diyoruz. Evet. Burada onayla dediğimiz takdirde başvurumuz gönderilecektir. Başvuruyu gönderdikten sonra takip etmek için de başvuruyu yine başvurular sekmesinden başvuru takipten ürün başvuruları, buradan takibini yapabiliriz. Hatta burada şubede eğer bir kredi başvurumuz olduysa onu da takip edebiliyoruz. Bu şekilde. Onaylandıktan sonra kredimiz kullanımını yine buradan yapabiliyoruz. Umarım yardımcı olmuştur. İyi günler diliyorum.